Evet, Coğrafyanın Kodları kanalına hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde 10. sınıfın 1. ünitesine iç kuvvetlere giriş yapmıştık. İç kuvvetlerden orojenezi, epirojenezi ve volkanizmayı öğrenmiştik. Bugün artık iç kuvvetlerin son konusu olan depremleri işleyeceğiz ve iç kuvvetler konusunu bitireceğiz. Abone olmadan ve beğen butonuna tıklamadan derse geçmek yok. Ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Hadi şimdi derse geçelim. Önceki dersimizde iç kuvvetlere başlamıştık. İç kuvvetlerden orojenezi yani dağ oluşumunu öğrenmiştik. Epirojenezi kıta oluşumunu öğrenmiştik ve volkanizmayı öğrenmiştik. Bugünkü dersimizde depreme başlıyoruz artık. Depremin diğer bir ismi seyizma. Yani birisi bize seyizma dediğinde aklımıza deprem gelmesi lazım. Seyizmanın o S'sini şöyle kalın ve büyük yaz. Seyizma, sallanma diyeceğiz biz ona. Sallanma gelecek aklına, deprem gelecek. Seyizma neymiş? Depremmiş. Diğer bir kavram sismograf. Sismograf depremin büyüklüğünü ölçen aletimiz. Sismograf bu. Bakın nasıl bir alet bu? Deprem olmadan önce küçük çizgiler atıyor bu önünde bulunan kağıda. Ama deprem olmaya başladığında çizgiler ne yapıyor? Depremin etkisiyle beraber büyümeye başlıyor ve bize depremin büyüklüğünü gösteriyor bu alet. İşte biz buna sismograf diyoruz. Sismograf, ha hocam S harfinden sallanma gelecek aklına. Şimdi bakın gençler, depremler büyüklüklerine göre sıralanırlar. Biz buna Richter ölçeği diyoruz. Hani çıkıyor ya televizyonlarda 6.2 büyüklüğünde deprem oldu, 7 büyüklüğünde deprem oldu. İşte bu aslında Richter ölçeği. Bakın Richter ölçeğine göre her deprem çok da büyük bir deprem değil. Aslında gün içerisinde çok fazla deprem olur. Biz bunu hissetmeyiz çoğunu. Neden? Çünkü ölçeklerine göre hissedebiliyoruz biz bu depremleri. Mesela bakın 1 ile 3 arasındaki depremler hafif şiddetli deprem oluyor. Biz bunları hissedemiyoruz bile. Ve gün içerisinde çok defa olur bu depremler. Nereden öğrenebiliriz hocam bunu? Bakın internette Kandilli Rasathanesi yazarsanız orada gün içerisinde dakika dakika çok hızlı bir şekilde güncellenerek depremlerin ne kadar büyüklükte olduğu, nerede olduğu, yerin ne kadar derinliğinde olduğunu bütün ayrıntılarına kadar güncel bir şekilde görebilirsiniz. Mesela gün içerisinde deprem oldu diyelim. Hemen Kandilli Rasathanesi'ne girip depremin ne kadar büyük olduğunu görebilirsin. Şu an Kandilli Rasathanesi'ne girdiğinde aslında gün içerisinde çok fazla deprem olduğunu görürsün. Ama büyüklüklerine bakarsan genelde 1 ile 2 büyüklüğünde olurlar. Biz de onları hissetmeyiz. Çünkü 1 ile 3 arasındaki depremler hafif şiddetli depremlerdir. Bakın 4 ve 5 onlar orta şiddetli depremler. Artık 5'in üstüne çıkmaya başladığımız zaman bizim yıkıcı depremlerimiz ortaya çıkıyor. Ve daha sonrası artık çok yıkıcı depremlere, afetlere dönüşüyor. Yani bazı haber siteleri sırf tıklanma almak için haber atıyor. 3.2 büyüklüğünde bir deprem olmuş, onun haberini yapıyor. Biz şunu biliyoruz, 3.2 büyüklüğündeki bir depremin çok da fazla bir etkisi yok aslında. Tamam. Sen artık coğrafya bilen ve bunu günlük hayatında kullanmayı öğrenen birisine dönüş artık yavaş yavaş. Peki hocam depremler nasıl oluşuyor? Yani bunun mantığı ne? Aslında depremleri biz hep bir yolla oluştuğunu düşünüyoruz. Ama depremler 3 ayrı yolla oluşuyorlar. Birincisi çöküntü depremleri. Bak adı üstünde çökerek oluşuyormuş. Bir arazimiz var.
Bu arazi kireçli arazi, karstik arazi diyoruz biz buna. Kireçli arazi, karstik kayalar çok çabuk eriyebilirler. Çok çabuk eridikleri için bu kayalar arazinin altında bir mağara oluşmaya başlar. Bakın tünel, bir mağara, bir boşluk oluşur. Belirli bir süre sonra bu boşluğun üstündeki tavan dayanamaz bu ağırlığa ve tavan çöker. İşte tavan çöktüğünde çevreye böyle hafif bir sallantı verir, bir deprem verir. Biz de buna çöküntü depremleri deriz ama çöküntü depremleri çok fazla büyük müdür, çok fazla etkili midir? Hayır. Sadece yakın çevresini az miktarda etkiler. Demek ki birincisi çöküntü depremleri ama çok etkili depremler değilmiş. İkincisi volkanik depremler. Bakın yine arazimiz var. Arazimizden dışarıya şimdi volkan çıkacak. Volkan çıkmadan önce şöyle bir sallanma yapabilir, bir deprem oluşturabilir. Ya da çıktıktan sonra da yine bir sallanma, deprem oluşturabilir. Ama yine nerede yapıyor bunu volkandan çıkan bu deprem? Volkanizmanın yakın çevresinde oluşturuyor bunu. Yani çok büyük geniş alanlarda etkili olabilir mi bu volkanik depremler? Olamazlar. Üçüncü depremimiz tektonik depremler. İşte bizim asıl deprem dediğimiz deprem tektonik deprem. Nedir hocam tektonik deprem? Bakın bizim bir yer küremiz vardı değil mi? Yer kürenin altında magma vardı. Magma konveksiyonel hareketlerle yani yükselim hareketleriyle sürekli kaynar haldeydi. Kaynıyordu, kaynıyordu ve kıtaları bazen birbirinden ayırmaya çalışıyordu. Bazen de birbirine yaklaştırmaya çalışıyordu. Şimdi düşünün, kıtayı birbirinden ayırmaya çalışıyor. Vuruyor, vuruyor ve en sonu ayırdığı yerde bir tak diye bir çatlak oluşturuyor. Bir kırık oluşturuyor. Bak, kırık oluşturdu. Kırığın diğer ismi ne biliyor musunuz? Kırığın diğer ismi faydır gençler. Kırık, fay, kırık, fay, fay, kırık, fay, kırık, fay, kırık. Fay neymiş? Kırıkmış. Yani biri sana ya buradan fay hattı geçiyormuş dediği zaman aslında ne demek istiyor sana? Ya buradan kırık hattı geçiyor. Yani kırık hattından kastımız bakın orayı kırarsan ne olur? Orada bir sallanma, deprem oluşturursun. O yüzden depremler fay hatları boyunca, kırık hatları boyunca görülür. İşte bu şekilde levha sınırlarında, burası aynı zamanda nasıl? Kırık hattı levha sınırını oluşturuyor. Bu şekilde levha sınırlarında oluşmuş, yerin altından gelen güçle oluşmuş depremlere tektonik depremler diyoruz. Bütün dünyada yıkıcı etkiye sahip depremler işte bunlar. Yani bizim o günlük hayatta karşılaştığımız, Türkiye'yi de biliyoruz deprem bölgesinde Türkiye'de olan depremlerin çoğu nasıl? Tektonik depremler. O zaman gelin tektonik kavramını kodlayalım. Yani biri bana tektonik hareket, tektonik sallanma, tektonik deprem dediğinde ne gelecek aklıma? Hemen aklımıza tek bir ton geliyor bakın. Tek ton diyor ya. Tek ton. Tek tonu yere bırakıyorum. Ne oluyor şöyle yere düştüğü zaman? Şöyle bir sallanma oluyor değil mi? Yani biri bana tektonik deprem dediği zaman hocam tek tonu yere bırakınca sallanma oluyor. Daha hocam bu yerin altından gelen güçle oluşan tektonik faaliyetler diyorsun. Tektonik depremleri inceleyeceğiz biz. Tektonik depremlerin nasıl oluştuğunu anladık mı?
Bakın tektonik depremlerin olduğu yerde birçok şey de beraber oluyor. Nasıl yani hocam? Bakın tektonik depremler aynı zamanda nedir? Kırık fay yerleridir. Birincisi depremlerle fay hatları birbirine paraleldir. İkincisi bu kırık yerlerden dışarıya lav, magma çıkabilir. Tabii ki kesin çıkar demiyoruz ama çıkma ihtimali vardır. Dışarı bu lavlar, magmalar çıkıp birikmeye başladığı zaman volkanik dağlar oluşuyor, volkanizma oluşuyor. Demek ki volkanizmanın oluşabilmesi için bize ne lazım? Bir kırık lazım. Yani depremlerin olduğu yerde kırık fay hattı olur hocam. Yani depremlerin olduğu yerde volkanizma olabilir hocam. Kesin olur demiyoruz ama volkanizma nerede olacak? Depremlerin olduğu yerde olacak. Aynı zamanda bakın burada bir kırık var değil mi? Bu kırıktan aşağıya sular sızabilir. Magmaya yaklaşır. Magmada ısınan sular yukarı çıktığında sıcak su olma özelliğini kazanır. Yani demek ki sıcak sular nerede görülür? Depremlerin olduğu yerde. Neden hocam depremlerin olduğu yerde? Çünkü depremlerdeki kırıklardan magmaya yaklaşıp ısınabiliyorlar. Demek ki kırıklı yerler fay hatları deprem olan yerler. Volkanizmanın olduğu yerler gördüğüm zaman ha hocam burası deprem bölgesidir diyebiliyorum. Sıcak suların olduğu yerleri gördüğüm zaman burası deprem bölgesidir diyebiliyorum demek ki. Bir de bu araziler deprem bölgeleri ya, daha yeni sallanıyorlar, yeni oluşmuşlar. Yani genç oluşumlu arazilerdir buralar. Buraya kadar tamam mı? Şimdi burada bizim bir depremimiz oluştu ya. Depremin bir iç merkezi vardır, bir de dış merkezi vardır. Yani depremin başladığı yere biz iç merkez diyoruz. Bakın orada iç merkez varmış, depremin tam başladığı yer. Bir de dış merkez var. Deprem dalgalarının yüzeye ulaştığı yere de dış merkez diyoruz. Bakın merkeze ne kadar yakınsanız depremi o kadar çok hissedersiniz. Neden? Çünkü deprem dalgalar halinde yayılıyor ve ilk olarak yakın yerleri daha güçlü hissettiriyor. Uzaklaştıkça deprem etkisini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. İç merkezi öğrendik, dış merkezi öğrendik. Bir de deprem dalgaları diye bir konu var. Deprem dalgaları S, P, R, L dalgaları diye geçiyor. Kimisi yatay yönlü dalgalar, kimisi dikey yönlü dalgalar. Bunu bilmene gerek yok. Sadece şunu bilmemiz lazım. Bakın deprem dalgalarından en yıkıcı olanları en sondaki R, L harfleri. R, L dalgaları bizim yıkıcı dalga dediğimiz dalgalar. Bunu şöyle bir kodlayalım. Biri bize deprem dalgalarını sorduğu zaman nasıl deprem dalgaları var dediğimiz zaman spiral diyoruz biz buna bakın. Zaten dalgalar spiral şeklinde değil mi? Bakın spiral, sessiz harflerine bak. Spiral dalgaları, S, P, R, L dalgaları. Hangileri daha yıkıcı bu dalgaların? Son taraftaki R ve L dalgaları daha yıkıcı. Spirali görüyor musun? Deprem dalgalarına benziyor zaten. Tamam. Az önce ne öğrendik? Fayı öğrendik değil mi? Fay ne demekti? Kırık anlamına geliyordu. Fay kırık, fay kırık, fay kırık. Şimdi fayların çeşitleri var. Bunları da şöyle bir görelim ha. Çok fazla önemli mi değil ama yine de görmeden geçmeyelim. Bakın normal fay diye bir şey var. Yani ben araziyi sıkıştırıyorum, tamam mı? Bakın araziyi sıkıştırıp sıkıştırıp sıkıştırdım iki taraftan, tak kırıldı burası.
Bakın normal fayda aşağıya düşme var. Herhangi bir anormallik var mı burada? Yok. Normal. Bakın normal fay. Diğeri ters fay. Sıkıştırdım sıkıştırdım. Tak, bu sefer yukarıya çıktı bakın. Orada bir terslik var, görüyor musun? Ters duruyor orası. İşte buna da ters fay diyoruz biz. Bir de yanal atımlı fay var. Adı üstünde zaten bak. Bu sefer yukarı ve aşağı değil de yana doğru gidiyor. Yanal atımlı fay diyoruz biz buna. Bak ezberleme bunu. Normal fay. Ha hocam normal bir şekle sahip. Ters fay bak yukarı çıkmış. Ters bir şekle sahip. Yanal atımlı fay yana doğru gitmiş. Şimdi gelin dünyada deprem nerede oluşur buna bakalım. Gelsin dünya haritamız. Gençler burada en önemli nokta şu. Sen deprem çizgisini çizmeyi bileceksin. Deprem çizgisini çizmeyi bilirsen dünyada nerede volkanlar vardır? Nerede sıcak sular vardır? Sıcak suyun olduğu yerde kaplıca olabilir. Nerede genç oluşumlu araziler vardır? Hepsini mantıken çıkartabilirsin. O yüzden deprem çizgisini çizmeyi bilen bir öğrenci soruların çok büyük bir kısmında bilmese dahi yorum yapma ihtimali olur. O yüzden ne yapıyorsun şimdi benimle beraber deprem çizgisini iyice bir öğreniyorsun. Bak ilk olarak levha sınırlarımız gelsin. Bakın bu çizgiler levha sınırlarını gösteriyor. Ama bu çizgilerin hepsini öğrenemeyiz biz. Çünkü çok karışık. Bizim için önemli olan yerlerini göreceğiz şimdi. Bu gitsin. Şimdi çizmeyi öğrenelim. Bak biri sana deprem bölgelerini sorduğu zaman hemen önüne çizgisiz dünya haritan varsa al. Hemen geliyorsun Amerika kıtasına. Amerika kıtasını baştan aşağıya doğru şöyle bir çiziyorsun bak. Tam kıyı kesimini yukarıdan aşağıya doğru tam kıyı kesimini çizdim. Burası birinci deprem bölgem benim. Diğer tarafa geliyorum bak. Avrupa'nın içinden başlatıyorum çizgiyi. Türkiye'ye doğru getiriyorum. Türkiye'den Hindistan'ın kuzeyinden, bak görüyor musun? İyi takip et. Hindistan'ın kuzeyinden gelip adaların yani Endonezya'nın üstünden Yeni Zelanda'ya, yine aynı yerden Japonya'ya uzatıyorum. Tamam, buraya kadar siliyorum. Bir daha yapalım şimdi. Amerika'nın batı kesimine geldim. Komple kıtanın kenar kısmını boydan boya çizdim. Avrupa'nın içerisine geldim şimdi. Avrupa'nın içinden başladım. Türkiye üzerinden, İran üzerinden, Hindistan'ın kuzeyinden gelip Endonezya'dan Yeni Zelanda'ya, oradan da Japonya'ya git. Bakın siz artık dağları öğrenmeye başlamıştınız. Aynı zamanda dikkat edin, buralar genç oluşumlu dağlarımızdı bizim. Alp Himalaya dağ kuşağımızdı bizim burası, değil mi? Alp Himalaya dağları ve Amerika tarafında kayalık Ant dağlarını oluşturuyor burası. Etiket bırakmıyorum yukarı çünkü artık bu zamana kadar öğrenmişsindir onu. Diğer bir çizgimiz Afrika'nın doğu kısmında. Afrika'nın doğu kısmında bakın aşağı kesimden başlatıyorsun. Kızıldeniz'in olduğu yerden Hatay'a doğru uzatıyorsun. Tekrar Türkiye'ye birleştiriyorsun bunu. Bakın gençler, Afrika'dan gelen fay hattıyla Avrupa'dan gelen fay hattı Türkiye'ye girer. Hatay üzerinden girer ve Türkiye topraklarında birleşir. Türkiye'yi görüyor musunuz? Nasıl bir deprem bölgesiyiz biz. O yüzden sürekli depremlere maruz kalıyoruz. Tamam, Afrika çizgisini de çizdik hocam. Son bir çizgiyi daha öğrenelim. Tam Atlas Okyanusu'nun ortasında, bakın Atlas Okyanusu'nun tam ortasından yukarıda İzlanda'ya doğru giden bir çizgimiz var. Bunu da çizdik. Şimdi hepsini bir silelim, bir daha çizelim baştan.
Sildim. Şimdi geldim Amerika kıtasına. Ha hocam, Amerika kıtasını şöyle bir batısını boydan boya çizdim. Tamam. Avrupa'ya geldim. Avrupa'nın içinden Türkiye üzerinden Hindistan'ın kuzeyinden Endonezya'ya, Yeni Zelanda'ya, oradan Japonya'ya bir çizgi attım. Bu da güzel. Hocam Afrika'dan Türkiye'ye bir çizgimiz vardı. Bir de Atlas Okyanusu'nun ortasından İzlanda'ya doğru bir çizgimiz vardı. Bakın bunlar bizim deprem bölgelerimiz. Dünyada 3 büyük deprem bölgesi var. Birincisi Pasifik deprem kuşağı diyor bize. Pasifik Okyanusu nerede? En batıdaki ve en doğudaki o çizgilerin bulunduğu yer ne? Pasifik Okyanusu. Tabii ki bunlar birbirinden ayrı değiller. Bunlar arka tarafta, dünyanın arka tarafında nasıl birbirine bitişikler. İşte biz buna Pasifik deprem kuşağı diyoruz. Dünyadaki depremlerin 5'te 4'ü bu Pasifik kuşağında gerçekleşiyor. Aynı zamanda buraya ne demiştik biz? Ateş çemberi demiştik. İkincisi Alp Himalaya deprem kuşağı. Üçüncüsü de Atlas Okyanusu'nun ortasından geçen Atlantik deprem kuşağı diye geçiyor. Bakın şimdi gençler, bu depremlerin hangileri birbirine yaklaşma hattı, hangileri birbirinden uzaklaşma hattı, depremlerin daha ayrıntılı harita üzerinde deprem bölgelerinin daha ayrıntılı gösterimini yukarıda kart var bakın. Depremleri anlattığım dünya haritasından izlemen gerekiyor. Orada daha ayrıntılı anlattım sana. Nerede levhalar vardır? Hangi levhalar birbirine yaklaşır, birbirinden uzaklaşır? Burada İzlanda nasıl oluşmuştur gibi birçok kısmı daha ayrıntılı bir şekilde yukarıda dünya deprem bölgeleri haritasını izleyerek öğreniyorsun, tamam mı? Yukarıda karta tıkla, onu izlemeyi unutma. Bundan sonraki derslerimizde Türkiye'deki deprem kuşağını da öğreneceğiz ama merak edenler varsa bakın hemen bir kart daha var yukarıda. Türkiye'de geçmişten günümüze nerelerde deprem olmuş? Nasıl deprem olmuş? Ülkemizdeki fay hatlarını anlatan Türkiye haritası üzerinde Türkiye depremlerini anlattığım bir dersim var. Onu da izleyebilirsin şimdiden hazırlık olsun diye. Evet, bugün depremlerden iç kuvvetleri işledik ve iç kuvvetler konusunu bitirdik. İç kuvvetlerin testini çözüp güzel bir şekilde pekiştirebilirsin artık. Bu kadar emek harcıyorum bakın. Şurada bir beğen butonuna tıklayın da ben de verdiğim emeğin karşılığını alayım. Bir sonraki derste en sevdiğim konulardan birinde kayaçlarda görüşmek üzere.